Kayınvalidelerle ilgili hakikaten haksızlık durumunda haksızlık yapıyorsun.
Yok ama ben e, şöyle bir şey, e, şöyle düşün. Empati kur mesela. Ben e, hani dediğim gibi anne baba görmediğim için kaynana bana anne gibi geldiği için ben sizin gibi davranamıyorum şahsen.
Empati kuruyorum zaten. Ben girmem ki başkasının evine.
Hani bir de
Sen
Konu o değil.
buradan
biliyor musun neden?
Evle alakalı diyorum.
bir de buradan düşün.
Sen e, aynı evde yaşamadığın için bunları bilemiyorsun.
Evle alakalı diyorum ben.
Bana aynı evde
Evet, aynen.
Eğer ki
yaşayalım mı diye ilk başta sordular. Ben sizin gibi evet demedim. Hayır dedim. Bunu siz başta düşünecektiniz bence.
Hayır, şunu demek istiyorum.
hayır.
Ayrı evde de tamam bak gelsin görsün o da güzel. Ama üslup gereği insan bir kızım eve gidiyorum der gitme mi diyecek Zeynep?
Bir de eee, o zamanki şartlar onu geliştirdi.
Hayır.
Mecbur
Aynen.
Evet, aynen öyle.
yaşamak zorunda kal- kaldık. Ya ayrılacaktık eşlerimizden.
Aynen öyle. Biz yoksa istemez
Aynen öyle.
Aynen öyle.
miydik aynı ayrı ev yani? Yoksa Zeynep şimdi neden mesela ayrı eve çıktı? O da
Hani idareli
Tabii.
istedi ki.
idareli olmak diyorsun. Gayet de Zeynep idareli bir şekilde yaptı bunu.
Aynen.
Yok, bence Burcu da e, diğerler gibi Oscar alıp gidecek bu.
Ve dört altınım kaldı. Bugün salı, bir tane altın daha gidecek ve bakalım bugün çeyrek altın hangi gelinimin olacak? Bugün çeyreği bakalım kime takacağız? Ben erişteyi çok da severim. Bugün erişteden şahane salata diyeceğim ama yo, bu normal yemekte olur yani. Ya da yemeğin yanına peynirli, peynirli soslu erişte yaptı kızlarım. Hazır mısınız Fulya Hanım?
Hazırım, hazırım.
Bakalım Alisa'yı bulabilecek miyiz? Hazırsanız puanlarınızı veriyorum.
Tadına
Bakıyorsunuz. Suyunuzu da koydum. Yani görüntü aşağı yukarı aynı. Hepsi de güzel yapmış. Ellerinize sağlık. Bakalım tadı lezzeti nasıl olacak? Gelsin mi altın? Bir.
çok fazla sosu çok fazlaydı. Pek beğenemedim.
Biri verdiniz. Sıra ikiye geldi.
Üç ve dört ve beş. Hangisi beş?
Bence Alisa budur. İçimden bu geçti.
Neden odur?
Bilmiyorum, sanki o geldi bana.
Hmm. Mesela burada kırmızı biber çok.
Hoş geldi de gözüme.
Orada da var. Gerçi hepsinde de yani ama burada daha çok gibi geldi.
Çok ayırmak zor da görseli artık tatlardan.
Sos çok. Evet, lezzetinden.
Evet.
Beşi verdi Fulya Hanım. Bu demektir ki dört en yakın olan tabakta altını kazanmaya ama bakalım talihsiz gelinim kim? Ve dört aldı bugün Fulya Hanım'dan geliyor. Ve Burcu. Burcu çok yaklaşmışsın.
Oo ya. Ya <laughs> çok üzüldüm şu an.
Vallahi Aydın'a bir çeyrek tam da yakışırdı da şimdi çeyrek verdiğim için.
Evet ya. Çok üzgünüm şu an.
Çok benziyor birbirine. Sadece seninkinde biraz daha fazla kırmızılık var. Yani acı biraz daha fazla koymuşsun gibi.
Evet.
Peki. Bakalım beş kimin olacak? Hadi biri açayım. Yani bugünün biri.
Birler Kraliçesi.
Ya kızın adını öyle çıkarttınız. Ne fenasınız ya. Hiç de öyle değil. Şiva hep senin yüzünden oldu bak Zeynep'e. Birler kraliçesi diye diye herkes aldı burada bir yani.
O değil, şimdi bir de Zeynep çıkarsa çok tuhaf olur.
Ay gerçekten bir enteresan olur ama. Şiva çıkarmış.
İnşallah.
Keşke.
Ama birler Zeynep'e daha çok yakışıyor.
Aa.
Artık bu konuda Şiva'ya cevap vermemeye karar verdim.
Bence de veremezsin çünkü.
Kendisi çalsın, kendisi oynasın.
Ya beş çıkarsa ne olacak kızlar?
Zaten şanslı.
İnşallah beş çıkar.
Şanslı zaten.
Yani b- benim kızım şanslı, bak şanstan kazandı.
Şanslı işte bak, becerikli değil, şanslı.
Becerikli veya şey aldı mı ona bakın.
O zaman sen daha çok şansla yarışmak yapıyorsun çünkü sende daha çok çeyrek var.
Vallahi Rabia Hanım ben ruhsal değişiminize ayak uyduramıyorum programda. Şimdi siz sabahtan bu kıza sen burun estetiği yaptırıp da gelmişsin Londralardan dediniz. Bir de bu anahtar mevzu çıktı, kızın evine girmişsiniz.
Dedim. Dedim. Evet Zahide Hanım, ben inkar etmiyorum dedim.
E şimdi de ay benim canım gelinim altınları da var falan. Vallahi ben
Altın var ya
Ama işte
anlamıyorum.
ondan.
hayır hayır kıskandıkları için ben de destekliyorum yani, o da alsın.
Evet ve
Alsın da alıyor zaten.
Ama beceriyor ama becermiyor. Çünkü fesatlandıkları için kızımı bak alıyor.
ve altınlar eşya alacak ya, daha mutlu
Gene alsın yani.
Hah aynen.
yapıyor Rabia Hanım'ı.
Tam ağzımdan aldı.
Altınlarını elinden alacağım çünkü. Mobilya alacağız ya.
Oo. Ya niye istediği belli.
Bütün bunlardan Volkan'ımın haberi var mı acaba? O yavrum sadece böyle Şiva geldi, o çok mutlu şimdi. Bunların yarısını duymuyor herhalde.
Aynen.
Vallahi hiç umurunda da değil. <laughs> Tam Şiva geldi, keyfi yerinde onun şimdi. Peki hadi konuşacağız. Bakalım biri kim aldı bugün?
Ben bunu Zeynep'in yapmadığına kalıbımı basarım.
Ben de Şiva'nın yapmadığına kalıbımı basarım.
Zeynep böyle yapmaz.
Eee! Ay inanmıyorum ya. <laughs> Allah'ım.
Aa, Birler Kraliçesi merhaba.
Merhaba.
Evet.
Yalnız Şiva burada olunca bir alıyorsun ha.
Hani kalıbını basardın Zeynep olmadığını?
Ben bu Zeynep'in dedim. Aa.
Ya bir bırak ya.
Kağıdı değiştirmiş Şiva. Zeynep bol bol salça koydu ona ya.
Kötüyü çağırıyor resmen ya.
Başka kim olacak? Tabii ki Zeynep. Alkış.
Zeynep bence bilinçli yapıyorlar.
Ay çok fenasın Şiva vallahi.
Burcu sana bir şey söyleyecek. Burada Zeynep, Birler Kraliçesi. Kendisi burada oturuyor. Tanış.
Şiva ya. Birler kraliçesi olsam bu kadar altınım olmaz.
Aa, söyledi ve bir aldı, şaka gibi.
Evet çünkü alıştık.
Aa.
Herkes alıştı. Bak kimse şaşırmak yapmadı.
Sen bunları görmüyorsun herhalde Şiva. Sen bunları görmüyorsun. Birlerle mi aldım bunları ben?
Onlar da nasıl oldu
Şans, şans.
Seninki nasıl olduysa benimki de öyle oldu canım.
anlamadı ama
Şiva boş ver, bir çıkmadı ya. Şimdi beş çıkacak inşallah. Tamam mı, sen sus sus. Sen, onlar fesatlıktan yapıyor anneciğim. Sen gül. Gül çıkacak. Bak orada bile yetiştiler, bir alacak dedi. Boş ver.
Vallahi Rabia Hanım Şiva'nın altın almasını en çok o istiyor herhalde. Vallahi hiçbir kayınvalidenin onun kadar istekli olduğunu görmedim.
Çok mutlu aynen. Sadece orada destekliyor maddiyatta.
İçime doğdu.
Peki hadi bakalım. Sıra üçe geldi. Hazır mısın? Senin gelinin çıkabilir mi?
Yok sanmıyorum ya, vermemişimdir. Ya da kaçacağım yani artık bunların bombardımanından.
Sergen'in var ya dilinden evlere göklere sığamazsın söyleyeyim.
Sergen demeyin bana.
Niye? Sirgen diyeyim. Kızdın. Haklısın. Haklısın. Bir insan anasını bu kadar her şeyini anlatıyor ayol kadının. Bir de iyileri değil ha. Nerede bir şey var? Peki hadi bakalım. Ve üç geliyor. Üç verdi Fulya Hanım kendisine, bakalım kim?
Aa Şiva, üçler kraliçesi.
Ne oldu Şiva, beş bekliyordun vallahi.
Çok büyük konuştular. <laughs>
Şiva iyi misin canım?
en azından bir değil ve senin taç hiçbir zaman dokunmayacak.
Olsun. Sen altın almadın ya.
Birler kraliçesi sensin.
Sen şu şeyden sonra, benim birimden sonra altın almadın ya, gerçekten içime sular serpildi.
Evet bugün
Olsun, sen de almadın.
Gerçekten.
olsaydı kötü olurdu ya.
Aynen öyle. <laughs>
Ben almasam da önemli değil, sen de alma. Sadece bu önemli bana.
Sen kaldın, Alisa kaldı. Gel Gülden, Alisa gel. Sizi böyle alayım.
Alisa, my sister, sen kazanacaksın.
İnşallah ben kazanayım.
İnşallah. Ben sana dua yapıyorum şimdi.
My sister.
Ben kazanacağım dedi. Kızın altınını kaçırdı. Şimdi de Ali seninkini kaçıracak.
Anne inşallah Alisa'ya vermişsindir.
Fulya Hanım ya geline taktı bu altını ya da Gülden'e taktı. Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Bakalım altın kimin oluyor?
Ve ve geliyor beş numaranın altında. Beş puanın altından kim çıkıyor?
Hoppa.
<laughs> Yine ben ama boşuna demedim.
Gel.
Beşler kraliçesi. Sen boşuna alkışın havada kaldı. Alkışla canım, alkışla.
Aa, Alisa'cığım çok teşekkür ediyorum.
Harikasın hayatım. Ellerine sağlık.
Ama bu bir tarif. Fulya abla ilk defa bana altın takacak.
Ya.
Evet.
Aa.
Öyle hatırlıyorum. Taktı. Tak.
O kadar söylendin ki yani.
Ama ne güzel buldun enerjimi.
Artık kısmetin buldu seni.
Evet. <laughs> Çok mutluyum şu an.
Anne bugün eve gelmiyorsun.
Kontrol ettim gerçekten benimkini.
Hatırlamıyor musun tabağını? Hemen açayım.
Hayır.
Bu tabakları biz yer değiştiriyoruz. Siz ön tarafını görüyorsunuz ya. Sonra ekibim onları tamamen değişti. Onlar da bilmiyorlar bazen tabak.
Anne biliyorsun ki benim tabağım yani ben hep böyle küçük yaparım, güzel yaparım. Neden benimkini seçemedin?
Şu en küçük geldi bana. Biraz daha küçük geldi. Şu da biraz küçük geldi.
Yani nasıl yani bu kadar?
Unuttum ben senin küçük yapacağını. Kafam
Anne ya.
Ama en güzel lezzet buydu.
o an unuttu sinirli olduğum için.
Çünkü ben eriştesini peynirini koyarken harmanını yaptım.
Tabii şimdi lezzetle baktılar.
Eriştesi sası böyle tatlı kötü gelmesin diye.
Söyleseydin ya biz de öyle yapalım.
Evet, ekşilik çok sos yoktu.
Çok sos da yoktu.
Evet.
Peyniri biraz yoğundu. Biraz senin damak tadını öğrendim.
O yüzden.
Anne gerçekten aşk olsun yani.
Bak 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 bak.
Ben verip verip Gülden'e verdim.
O zaman buyurun.
Allah'ım nasıl güzel bir gün ya.
Ben
Anne bugün Güldenler'de kalabilirsin.
Elleriyle takıyor.
Gülden'e bir şey sormak istiyorum. Takmadığım günler dünyanın lafını ediyordun. Şimdi seviyor musun?
Yo, elimin lezzetine güveniyorum. Yine sevmiyorum.
Beni seviyor musun? Sevmiyorsun.
Ha, seni mi? Saygı duyuyorum ama seviyorum. Sevdim bugün. <laughs>
<laughs>
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.